Herkese merhabalar. Zayıflatan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size dünyanın en ferah hem de misler gibi zayıflama küründen bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle ama özellikle göbek yağları üzerinde çok etkili. Zayıflamada iştahı kapatması zaten tartışılmaz. Hemen küre geçtik bile. 2 tane limonu aldım ve sularını sıkmakla başlıyorum arkadaşlar. Limonun vermiş olduğu his gerçekten zayıflamada çok önemli bizler için. Hissin ötesinde <laughs> tabii ki bu. Limonun yağ yakıcı özelliği var biliyorsunuz. Metabolizmamızı da çok güzel bir şekilde hızlandırıyor. Şimdi kürümüzdeki 2 limonun güzelce sularını sıktıktan sonra ne yapacağız? En az tarifi 4-5 gün boyunca kullanacağız. Kabuklarını da iyi bir şekilde yıkadım arkadaşlar. Siz neyle yıkayabilirsiniz? Karbonatla olabilir, fırçalayabilirsiniz, sodayla olabilir. Kullanacağız kabuklarını. Dediğim gibi kafamız rahat, hiçbir şey yapmayacağız. Bu iştah kapama özelliği olan harika bir kür hazırlayacağız. Özellikle göbek bölgemde çok yağlanma var. Sırt yağlanmaları, kol ve bacaklarında yağlanmalar, sarkmalar var diyen arkadaşlarım, bu kür tam sizlere göre, tüketimi de zaten çok basit. Evet, şimdi bunu bardağımıza aldık. Tenceremizin içine de ne yapıyoruz? Evet, hiçbir şey boşa gitmiyor arkadaşlar. Kabuklarını limonların doğruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi küçük küçük doğruyorum. Limonda bulunan pektinden yararlanıyoruz. Pektin bize tokluk hissi veriyor. O da insülin direncinin önüne geçiyor arkadaşlar. İşte göbekteki yağları asıl yaktırıyor. Bu hızlı bir şekilde zayıflamamızı sağlıyor. Güzelce doğruyorum tencerenin içine. Bu kür ile 15 gün gibi kısa bir sürede 10 kiloya kadar verebilirsiniz. Hiç abartılı değil. Deneyenler var arkadaşlar. Bu kürden başka yine kanalımda birbirinden harika yoğurt kürleri de var arkadaşlar. Farklı bir uygulama denemek isterseniz yine yağ yakımında çok etkili olan bu diğer kürlerimi de izleyerek deneyebilirsiniz. Hepsi denenmiş, sağlığımız için de bir o kadar yararlı kürler arkadaşlar. Evet, şimdi neredeyse limonlarım bitmek üzere. Hepsini güzelce doğruyorum minik minik. Sonra ne yapacağım? Kaynatacağım. İçerisine de yine harika, zayıflamada çok etkili 2 baharat kullanacağım. Acaba hangileri? Tahminleri duyar gibiyim.
Şimdi neredeyse bitti limonlarım. Evet, artık son kabuğumu da doğruyorum minik minik. Kabuklarımı doğradım. Bittikten sonra sıra baharatları eklemeye geliyor arkadaşlar. Tarçınla başlıyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar tarçın kullanıyorum. Tarçının zaten zayıflamadaki etkileri tartışılmaz. Evet, bunu ekledim. Sırada ise ikinci baharatım var. Bu hangisi geliyor? Bu da zencefil. Toz zencefilin ilave etmek istiyorum. Zencefilin hücrelerde yağ yakımını hızlandırdığını, bağışıklığı da kuvvetlendirdiğini biliyoruz. Şimdi sırada suyu eklemek var. 300 mililitre kadar, 250-300 mililitre kadar ben ölçü kaşığıyla koyayım istiyorum. Toplamda 300 mililitre <laughs> suyu ekleyip kaynatacağım arkadaşlar. Böylelikle vücuttaki toksin dediğimiz ödem yapan, şişlik yapan, kilo vermeyi durduran, neredeyse çok az kilo verecek kadar bizi böyle sıkıntıya sokan toksinleri atmamızı sağlayacak arkadaşlar. Suyu ilave ettikten sonra ocağın altını yaktık, karıştırmaya başlıyoruz. Fokurdadıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika kadar kaynatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle hafifçe köpürüyor. O yüzden kısık ateşte pişirmeye ve üzerine örtmeye dikkat edin. Evet, artık oldular. 10 dakika geçti. Şimdi ben bunu bir kaba alacağım. Ama limon kabuklarını süzmek için de süzgeçten yararlanacağım. Özünü, malzemenin kaynayan özümüzü alıyorum. Bir miktar ılıttıktan sonra süzüyorum. Süzgeci de <laughs> eritmesin tabii ki. Bir hayli sıcak oluyor çünkü kaynadıktan sonra. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık buz kalıplarına koyacağız bunu. Limonumuzu da ekledikten sonra öncelikle tabii ki iyice süzelim. Bunu bir minik sürahiye aldım gördüğünüz gibi. Evet, artık sırada ne var? Bayağı bir ılınmış oldu. Başta sıkmış olduğumuz 2 limon suyunu da ekliyorum arkadaşlar. Bu kürün içerisine ilave ediyorum. Buzdolabında bekleteceğiz, buzlukta. Buz kalıplarına dökelim şimdi. Kokusu mükemmel bu arada. Keşke kokuyu da alabilseydiniz arkadaşlar. Ayrıca iştah kontrolünü sağlıyor arkadaşlar bu. Bazı arkadaşlarımız diyor ki bu kürler ne işe yarıyor? Yeme içme düzenimizi sağlamadığımız sürece bir işe yaramaz deniyor. Yeme içme düzenimizi zaten bu kürlerle düzenliyoruz. Bir güzel buz kalıplarının içerisine boşalttım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Akşamdan yaparsak bu kürü sabaha çok güzel bir şekilde donmuş ve hazır olmuş olacak.
Evet, haydi bakalım buzluğa gitsin. En az 2-3 saat geçti. Ben bir hayli beklettim ve hepsi de donmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Serin, böyle hafif mayhoş aromalı harika bir su elde edeceğiz arkadaşlar. Bu buz zayıflama küpleriyle diyelim. Evet, bir bıçak yardımıyla 2-3 tanesini alıyorum ve açlık kontrolümüzü sağlıyoruz. Sabah şeker dengemiz yine böyle sağlanıyor. Kurt gibi uyanma durumumuzu kurtarıyor arkadaşlar. Güne pozitif başlamış oluyoruz. Şimdi bardağımızın içine suyumuzu da ekliyoruz ve zayıflama yolculuğumuzda rutinimizi sağlamada bu bize kür yardımcı olmuş oluyor. Yemeklerden önce, özellikle kahvaltıdan yarım saat önce ve akşam yemeğinden yarım saat önce bu kürü içiyoruz arkadaşlar. Bununla da kalmıyor. Metabolizmayı hızlandırıyor arkadaşlar. Daha kısa sürede hızlı bir şekilde kilo vermiş oluyoruz. Üstelik o kilo verme, zayıflama sürecini daha kolay atlatıyoruz. Çünkü zaten sabah güne suyla başlamak çok önemli. Güne alkali su ile başlamak daha da önemli ki kürün içerisinde zaten limon olduğu için doğrudan alkali su elde etmiş de oluyoruz aynı zamanda ve dolayısıyla bunu kahvaltıdan yarım saat önce içtiğimizde açlık kontrolümüzü sağlıyoruz. Sabah şeker dengemiz yine böyle sağlanıyor. Yine akşam yemeklerden önce içtiğimiz için iştah patlamalarını yaşamıyoruz arkadaşlar. Umarım bu kür sizler için de faydalı olur. Uygulaması çok basit. Kanalıma abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonuçlarını benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.